Merhaba, bugün Arduino mikrokontrol kartları için yazılım indirmeyi göstereceğiz. Arduino IDE yazılımını. Yani bizler Arduino mikrokontrol kartlarına yazılımlar geliştireceğiz ve bunları Arduino mikrokontrol kartlarına yükleyeceğiz. Tabii ki IDE nedir? Öncelikle bundan bahsedelim. IDE aslında yazılım yazmak için geliştirilmiş programlardır. Yani bu yazılımların tanımını şu şekilde size gösterelim. İngilizce olarak Integrated Development Environment ismini taşımaktadır. Kısaca IDE denir. Tümleşik geliştirme ortamıdır Türkçesi. Bilgisayar programcılarının hızlı ve rahat bir şekilde yazılım geliştirmesini amaçlayan, geliştirme sürecini organize edebilen birçok araç ile birlikte geliştirme sürecinin verimli kullanılmasına katkıda bulunan araçların tamamını içerisinde barındıran bir yazılım türüdür diyor. Yani kısaca yazılım geliştirme yazılımıdır. Yazılım geliştirmek için birçok zaman kazandırıcı ve kolaylaştırıcı araç ve gereçler barındırırlar. IDE'den sonra Arduino IDE nedir? Bunu da size gösterelim. Arduino IDE, Arduino kitler için geliştirilmiş komutların yazılmasına, derleme işleminin yapılmasına ve son olarak da derlenen kodları doğrudan bilgisayarın USB portuna Arduino kartımızı bağlayarak Arduino kit'e yüklenmesine olanak sağlayan yazılım geliştirme platformudur. Şimdi Arduino IDE yazılımını nereden indireceğiz? Bunu size gösterelim. Şimdi bunun için Arduino'nun kendi resmi sitesine gitmeniz gerekiyor. Arduino şeklinde Google'da aratma yaptığınızda bunun resmi internet sitesi ilk sırada gelecektir. Arduino'nun resmi internet sitesi www.arduino.cc sitesidir. Arduino Home diye zaten isminde gösteriyor. Buraya tıkladığımızda Arduino'nun resmi sitesindeyiz. Burada birçok proje listelenir. Buradaki projelere bakarak sizler de aynılarını yapabilirsiniz. Birçok kaynak var. Bizler Arduino IDE yazılımını bilgisayarımıza indirmek istersek software menüsüne gidip buradan Downloads'a tıklamamız gerekiyor. Downloads'a tıkladık. Yani indirme. En son şu anda yüklü olan Arduino IDE yazılımının versiyonu 1.8.13 olarak görünmekte. Ve biz buradan sağ taraftaki kendi bilgisayarımıza uygun olan versiyonu indirmemiz gerekiyor. Windows kullanıyorsak Windows için, Linux kullanıyorsak Linux, yine macOS kullanıyorsak macOS versiyonu indirmemiz gerekiyor. Windows 7 ve sonrası için seçeneğini biz seçeceğiz. Daha birkaç ay evveline kadar Windows XP de destekliyordu. Fakat artık Windows XP ifadesi burada kaldırılmış görünüyor. Windows 7 Üzerine tıkladım. Tıkladığımda karşımıza çeşitli fiyatlar geliyor. Bu fiyatlar aslında bağış miktarları. 3 dolar, 5 dolar, 10 dolar, 25 dolar, 50 dolar. Eğer siz Arduino platformunun gelişmesi için bağışta bulunabilirsiniz. Para yardımında bulunabilirsiniz. Ya da daha bu işte yeniyseniz, daha öğrenmek istiyorsanız buradan sadece download seçeneğini seçerek sadece Arduino IDE yazılımını indirebilirsiniz. Ben Just Download'a tıklıyorum. Daha önce bilgisayarıma ben bunu indirmiştim. İnternet indirme yardımcı programı bunu bana söyledi. Ben tamam diyerek bir kez daha indireceğim. İşte bilgisayarımda Downloads klasörüne inecek. Üçüncü kez indiriyorum. İndirmeyi başlat dedikten sonra indirme işlemi başladı. Şu anda 7 MB'ta gördü bağlantı hızı olarak. İndirme hızı yaklaşık 5 MB civarında veya 6 MB civarında. Evet, programımız indi. Bilgisayarımıza indirdiğimiz Arduino IDE yazılımını kuralım ve çalıştıralım. Genel olarak bilgisayarımızda Downloads ya da indirilenler klasörüne iner. Buradan indirebilirsiniz. Ben şu anda indirme tamamlandıktan sonra aç butonu var. Aç butonuna tıklayarak da bunu yapabilirim. Ama sizler için indirilenler klasörümüz nerede? Bunu gösterelim. Downloads yazıyor burada. Windows'ta bende Download yazıyor. Bakalım en son indirdiğimiz Arduino IDE yazılımımız en son olarak nereye inmiş? Şöyle bir bakalım. Hatta şuradan ismine de bir bakmak istiyorum. Downloads Arduino diyor. Şöyle evet, şurada Arduino IDE yazılımımız burada. Yani en son indirdiğimiz bu. Bunu üstüne çift tıklayarak çalıştırabilirsiniz. Ben çalıştırdım. Burada bir sözleşme var. Bu sözleşmeyi yukarıdan aşağıya kaydırarak okuyabilirsiniz. Bazı yazılımlar yukarıdan aşağıya eğer kaydırmazsanız şurada I agree, yani anlaşmayı kabul ediyorum butonu aktif olmayacaktır. I agree'ye tıkladım. Tıkladıktan sonra bilgisayarımıza yüklenecek olan bileşenler bize gösterilmekte. İşte USB driver'ı Arduino kartlarını tanıması için Arduino software yüklenecek diyor ve masa üstüne ve start menüye kısa yol oluşturulacak şeklinde. Evet, next diyorum. Bilgisayarımızın içinde Program Files x86 klasörüne yüklenmekte. 32 bit olduğunu gösterir x86 klasörüne yüklendiğini gösteriyorsa install dediğimde kurulum başladı.
Evet, yazılım yükleme işlemi tamamlandı. Completed şeklinde burada bir mesaj gördüğünüzde yazılım kurulumu tamamlanmış oluyor. Close'a bastığımızda artık kurulumdan çıkmış oluyoruz. Şu indirme penceresi butonundan da çıkalım. Ve bilgisayarımızda bizler Arduino kurulduğu zaman buralarda belirecektir. Eğer göremiyorsanız da şu şekilde Windows 10'da Arduino yazdığınızda karşınıza gelecektir. Hemen çalıştıralım programımızı. Evet, Arduino IDE yazılımı bu şekilde. Şöyle yakınlaştıralım, büyütebiliriz daha da ekranımızda. Büyüttükten sonra size gösterelim. Şöyle boyutlarını artırdım. Daha da şu şekilde büyütmek istiyorum. Arduino IDE yazılımını kısaca sizlere tanıtalım. Burada çeşitli kısa simgelerimiz var. Birinci simgemiz kontrol et. Yani yazdığımız kodları kontrol etmek için. İkinci simgemiz ise yükle. Yani bilgisayarımızı, Arduino kartımızı bağlıyoruz fiziksel olarak. Daha sonra burada yazdığımız programımızı buradaki yükle butonuna basarak Arduino kartın içine yüklüyoruz. Yine yeni bir pencere açmak isterseniz buradaki yeni düğmesine basıyorsunuz. Bilgisayarımızda kayıtlı olan bir Arduino için yazılmış bir programı burada açmak istiyorsanız yine aç butonuna tıklayarak yapabiliyorsunuz. Yazdığınız programınızda kaydetmek için kaydet butonuna basabilirsiniz. Kısaca şu bloklardan bahsedelim. Void Setup ve Void Loop olmak üzere iki tane bloktan oluşmakta. Birinci bloğumuz Void Setup bloğu, kurulum adı üzerinde kurulum diyor. Burada tanımlamalarımızı yaptığımız kısım, değişkenlerimizi tanımladığımız, Arduino'nun pinlerini tanımladığımız kısım burası. Kurulum için gerekli tanımlamalar için gerekli kodlar şu aralığa, bu aralığa yazılıyor. Yani şu küme paranteziyle bu küme parantezi arasına yazılıyor. Yine void loop kısmı var. Loop döngü demek. Buraya da Arduino programınızın kendi haline, yani gerçek programınızı yazıyorsunuz tanımlamalardan sonra. Ve loop tekrar veya çevrim anlamında kullanılabiliyor. Buradaki yazdığınız bilgisayar kodlarınız tekrar tekrar döngülü şekilde sürekli ard arda çalışacaktır. Sürekli tekrarlanacaktır. Void loop bloğu arasına siz Arduino kartınıza ne yaptırmak istiyorsanız onunla ilgili bilgisayar kodlarınızı yazıyorsunuz. Programlama dili olarak C dili kullanılmıştır. Evet, Arduino IDE yazılımımızın indirilmesi ve çalıştırılması ve küçük bir tanıtımı bu şekildeydi.